Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda on birinci sınıf M E B kazanım testinin çözümünü yapacağız. Hangi test? on birinci sınıf matematik ileri düzey testindeki kazanım kavrama testi on altının çözümünü yapacağız. Çemberde teğet başlığındaki arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlayalım isterseniz. Şimdi birinci soruda ne var arkadaşlar? C B A B çaplı çembere B noktasında teğettir. Evet, B noktasında teğet. D C uzunluğu altı santimetre. Şu D C'ye hemen altı santimetre yazalım. Ondan sonra bu teğet ise O da merkez galiba. Öyle bir şey yazmamış ama aslında burada yazılması lazımdı arkadaşlar. O merkez olmazsa sanki bu soru çözülmez. Şuradaki uzunluk şey. Tamam, biz merkez olarak kabul edelim ama eksik bir bilgi var, onu söyleyeyim. Merkezden teğete geldiği zaman burada kaçı ne oluyordu? Merkez teğet çektikten dolayı doksan derece oluyordu. Burası doksan. O zaman otuz doksan ise burada kaçı? altmış derece oldu. Burası nedir? Yarıçaptır, R'dir. Burası da R'dir. Bakın otuzun karşısı R ise doksanın karşısı iki R olmalı. Yani şu uzunluk iki R olmalı. iki R uzunluğu R artı altıya eşitse R de buradan kaç çıkar? altı çıkar. Bizden A C uzunluğu isteniliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi A C'ye yoğunlaşalım arkadaşlar. Ee, D C uzunluğu altı, otuz derece, A C kaç santimetredir diye soruluyor. Peki burada R'yi biz altı mı bulduk? Evet. R altı ise altmışın karşısı nedir? altı kök üçtür. Hocam A C uzunluğu isteniyorsa A C'ye bakacağız o zaman. A C'ye ait şöyle büyükte bir dik üçgen var. O zaman büyük dik üçgenin kenarları lazım bana. Burası altı kök üç. Burası şurası eksik. Burası da yarıçap olduğundan altı. Evet, sorunun kökünde o merkezli çember demesi lazımdı arkadaşlar. O biraz eksik kalmış sanki. Artık Pisagor bağıntısından yapabiliriz. Ama dur. altı kök üç burası. on iki burası. Toplamda on iki yaptı. X isteniyor. Siz hala şuradan mı yapıyorsunuz? Vah vah, yazık size. altı kök üçün karesi artı on ikinin karesinden mi yapıyorsunuz? İşlem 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 yapıp da. Vallahi yazık. Yapmayın kardeşim buradan. Ortak çarpandan yapın. Ortak çarpan on iki ve altı kök üçteki ortak çarpan altı. Burası altının kök üç katı. Burası altının iki katı. O zaman x de ne olacaktır arkadaşlar? altının kare içinde diğerlerinin kareleri toplamıydı. Yani ikinin karesi dört artı kök üçün karesi de üç. O zaman cevabımız altı kök yedi yapar arkadaşlar. Birinci soru Denizli çıkar. Diğer türlü ne yapacaktınız? Karesini al. Eyvallah. Karesini al. O da eyvallah. Topladım, bir de kök dışına çıkartmak için uğraşacaksın. Ne gerek var? Aha da böyle kısa yolu varken hiç uğraşmaya gerek var mı? Yok kardeşim. Ortak çarpan mantığıyla daha rahat bir şekilde yaparsınız. Bunu sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü bize hız, sürat, teknik lazım arkadaşlar. Al sana hız, al sana sürat, al sana teknik. Evet, geldik ikinci soruya. A B C üçgeninde Ali Bey uzunluğunu otuz altı vermiş. Bak sen şu işe. Hemen şunu otuz altı yazalım. B C uzunluğunu otuz dokuz vermiş. Arkadaş dik üçgenden dolayı şurayı da bulabilirim ben. Hocam ortak çarpan. Burası üç çarpı on üç. Hocam burası üç çarpı on iki. E beş, on iki, on üç üçgeninden beş çarpı on iki olmaz mı arkadaşlar burası? Pardon. E, üç çarpı beş olmaz mı arkadaşlar? Ortak çarpan üç. üç çarpı on iki, üç çarpı on üç, o zaman üç çarpı beş. beş, on iki, on üç üçgeninden. Yani burası da on beş çıktı. Evet, iç teğet çemberin yarıçapı uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Arkadaşlar çemberde merkez burasıysa, merkez varsa, teğet varsa çektik. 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 Yapalım bakalım şöyle. Bu da yarıçap, bu da yarıçap, bu da yarıçap. Zaten bizden yarıçap isteniyor. Aa hocam doksan burası, doksan burası, doksan burası, burası da doksan yapar. Bir dikdörtgen. R ise R, R ise R. Hatta kare oldu. Süper. Tamamı otuz altı ise buraya otuz altı eksi R kaldı. O zaman burası da otuz altı eksi R yaptı. Tamamı on beş ise buraya on beş eksi R kaldı. E o zaman teğet teğet uzunlukları birbirine eşittir. Burası da on beş eksi R oldu. E o zaman ne çıktı? otuz altı eksi R ile on beş eksi R'nin toplamı. Şuraya yazıyorum. otuz altı eksi R ile on beş eksi R'nin toplamı aha da otuz dokuza eşit oldu. Eksi iki R öbür tarafa artı iki R diye geçti. Bunu buraya attım. otuz altı eksi otuz dokuzdan eksi üç geldi. on beş eksi üç de kaç yapıyor arkadaşlar? on iki yapıyor. Buradan da R'yi kaç buluruz? altı olarak buluruz. İkinci sorumuzun cevabı böylelikle Ceyhan çıktı arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. Yarıçapının uzunluğu altı santimetre. Yarıçapı kullanacağız o zaman. Yarım çember. O zaman yarım çember merkezi burasıysa altı santimetre ise yarıçapının uzunluğu. Ve burası çapsa A noktası da teğet ise merkez teğet çektikten dolayı burası doksan derece oldu mu? Oldu. Hatta burada da merkez var, teğet var. Çek dik yapalım arkadaşlar. Büyük ihtimalle işimize yarar. Yaramazsa da sileriz. D B uzunluğunu kaç vermiş? üç vermiş. E tamam. E B'nin uzunluğu isteniyor. Bitti. Bak iyi ki merkez teğet çektik yapmışız. Ne çıktı burada? Pisagor. Aa hocam burası dokuz. dokuzun karesi. Yani siz şöyle mi yapıyorsunuz yoksa? dokuzun karesi eşittir altının karesi artı x'in karesinden mi yapıyorsunuz? Vah vah, yazık size. Nasıl yapacağız? Bu ortak çarpan üç. üç çarpı üç burası. üç çarpı iki burası. Buna alış. Kafadan bile yapabilirsin. Burası da üç çarpı kare içinde yalnız hipotenüs verildiği için dik kenar sorulduğundan bu sefer diğerlerinin kareleri farkı olur. Birinci soruda kareleri toplamıydı çünkü hipotenüs soruluyordu. Kareleri farkı dokuz eksi dört yani üç kök beş yaptı. Bize daha pratik bir yol olarak karşımıza çıkıyordu arkadaşlar bu. Buna alışın lütfen. Evet, üçüncü soru böylelikle Akçay oldu. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda ne var? Aha, burada teğetler falan var. Ne yapacağız kardeşim? Çemberin merkezini belirle şurada. Merkez varsa, teğet varsa çektik. Çektik. Kiriş varsa da çektik. Kiriş varsa da çektik. Ne yapıyor kirişleri? İki eş parçaya bölüyor. Teğetlerde de doksan derece olduğunu biliyoruz. Hocam çok ek çizim yapıyorsunuz. Hayır, ek çizim değil. Bu nedir arkadaşlar? Anahtar kelimedir. Ne yapıyor burayı? İki eş parçaya bölüyor. Burayı da ne yapıyor? İki eş parçaya bölüyor. Tamam. Bir de ne verilmiş? otuz iki ve yirmi beş verilmiş. otuz iki ve yirmi beşi kullanalım. D C uzunluğu otuz iki, şurası da yirmi beş olarak verilmiş. E hocam burada ne var? Bak yarıçap. Yarıçap uzunluğu R. Hocam burası da R. Dikdörtgenden dolayı. Hatta burası da R. Kare oldu. Burası da R. A tamamı yirmi beş ise yirmi beşi kullanayım. yirmi beş eksi R burası. Burası da yirmi beş eksi R.
Hocam tamamı otuz iki ise otuz ikiyi kullanayım. otuz iki eksi R burası. Burası da otuz iki eksi R. Hocam yirmi beş eksi R, yirmi beş eksi R. Burası da yirmi beş eksi R. Burası da yirmi beş eksi R. Şimdi ne yapacağız? Amacımız dik üçgen oluşturmak. En etkili silahımız neydi? Yarıçap çizmek. Al sana yarıçap. Hop buraya. İster buraya, ister buraya, ister buraya. Çember üzerindeki noktalar. Kafana göre. Buraya değil. Bak mesela burada çember üzerindeki nokta değil. Çember üzerindeki nokta şurası verilmiş, burası verilmiş, burası verilmiş. İstediğin yere çiz. Ben buraya çiziyorum. Buraya çizdim. Çizince ne çıktı? R çıktı. Aha da burada Pisagor. Pisagor bağıntısını uygulayayım. Pisagor bağıntısı nedir? R'nin karesi eşittir yirmi beş eksi R'nin karesi artı otuz iki eksi R'nin karesi yaptı arkadaşlar. İşlem işlem işlemle sonuca ulaşırız. Ben burada işlem yapmam. Siz yapın kardeşim. Kim uğraşacak yirmi beşin karesiyle otuz ikinin karesiyle? Şahsen ben uğraşmam. Arkadaşlar soru yazarları genelde bakın biz de soru yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Özel üçgen kalıbı üzerine oturtuyoruz. Düşün. Ama hocam hissedecek hiçbir kenar yok burada. Evet haklısın. Hissedecek hiçbir kenar yok. Mesela atıyorum beş olsaydı beş, on iki, on üç diye hissederdik değil mi? Burada hissedemiyoruz. O zaman şuraya bak arkadaşlar. Arasındaki farka bak. yirmi beş ile otuz iki, yirmi beş eksi R ile otuz iki eksi R arasındaki fark ne? yedi. Arasında yedi fark olan özel üçgen var mı diye düşün. üç, dört, beşin yedi katı olabilir. üç, dört, beş üçgeni ne oluyor arkadaşlar? bir. Birer ardışık. iki katı ikişer ardışık. üç katı üçer ardışık. yedi katı yedişer ardışık. O kadar da yedi katı da olmaz galiba. Başka üçgenleri düşün. Mesela beş, on iki, on üç. Dik kenarlar arasında yedi fark var mı? Evet. yedi fark var mı? Var. Var. Acaba beş, on iki, on üç mü? on üç yazarsan buraya on üç yazdığında burası beş, burası on iki geliyor mu? Aa, gelmedi. Başka ne var arkadaşlar? sekiz, on beş, on yedi. Aa, sekiz, on beş, on yedide de aralarında yedi fark var arkadaşlar. R yerine yedi yazarsan, R yerine yedi yazarsan, yedi yazdığında, on yedi yazdığında burası on beş çıkar, burası da sekiz çıkar. Olay bitti. Yarıçapta buradan kaç gelir arkadaşlar? on yedi gelir. Hisset kardeşim. Hisset, hisset, hisset. Hissetme. Bak sallama değil ha. Hissetme. Tamam mı? Ha bu da on beş, sekiz, on beş, on yedide olmasaydı aralarında yedi fark olan üçgen, bir de üç, dört, beşin yedi katını düşünecektim arkadaşlar. Yani yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş üçgenini düşünecektim. O da olmasaydı oradan çıkardı büyük ihtimalle. Haberiniz olsun. Evet, dördüncü soru böylelikle Denizli çıktı. Hoca da işlem yapmadan gidiyor demeyin. İsteyen açsın kardeşim. Vallahi ben işlem kalabalığından hiç hoşlanmadığım için hep böyle hissediyorum. Siz de bu tarzlara alışkın olursanız süper olur. Evet, bir soru gördük. Yarıçapın uzunluğu dört. Yarıçap uzunluğu dört. dört. Merkez varsa, teğet varsa çektik. Teğet varsa çektik. Vallahi hemen ben bunları yapıyorum kardeşim. Anahtar kelime. Hocam burası da yarıçap dört. Hocam burası da yarıçap dört. Ali Bey uzunluğunu kaç vermiş? sekiz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
Evet. Başka teğetler falan filan verilmiş. B F uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor arkadaşlar bize. Aa hocam şurada ne çıktı? Bak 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 bak. İyi ki çizmişiz. doksan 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 doksan. Dikdörtgen, hatta bir kare çıktı. dört ise karşı tarafta dört, burası da dörttür. Aa hocam tamamı sekiz zaten. Buraya ne kaldı? dört kaldı. O zaman bu uzunluk ne yaptı? dört, dört ise burası dört kök iki yaptı. Bizden B F uzunluğu isteniyor. X. X artı dört dört kök ikiye mi eşit? Evet. X artı dört dört kök ikiye eşitse X de buradan dört kök iki eksi dörde eşit olmak zorunda. Yani cevabımız ne çıktı arkadaşlar? Balıkesir çıktı. Kolay değil mi arkadaşlar? Kolay. Anahtar kelimeleri kullan. Gerçekten çok kolay. Şimdi şu soruya geldik. O B uzunluğunu kaç vermiş? üç kök iki. Yarıçap üç kök iki. Bizim için yarıçap daha önemli arkadaşlar. A D uzunluğunu kaç vermiş? altı. D C uzunluğunu kaç vermiş? üç. Hmm. Burası da üç kök iki. Hocam merkez kiriş çek dik yapsak olur ama C E uzunluğundan uzaktayım. Daha farklı bir şeyden yapmalıyız bence. Başka ne yapmalıyız? Burada çap da verilmiş aslında. Tamam. Hocam şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Çap olduğu için. Hop. Çapı gören çevre açı kaç derecedir arkadaşlar? doksan derecedir. Buradan yapsak gelir mi bir şeyler? Pisagor'dan ben şurayı bulurum. Evet, burası kaç arkadaşım? altı kök iki. Hatta kolay bir şey çıktı. Burası kırk beş, burası da kırk beş oldu. Çünkü altı altı kök iki ise o zaman burası da altı olmak zorunda. üç altı ise Pisagor bağıntısından şurası kaç çıktı arkadaşım? üç kök beş çıktı. Oo süper. Tamamını üç kök beş buldum. E hocam bundan sonrasında ne yapacağız? Şuradaki uzunluğu bulmam lazım benim. Ya normalde müfredattan kaldırıldı. Şimdi direkt kuvvetten de yapabilirim aslında ama müfredattan kaldırıldı. Nasıl hocam kuvvetten? Şuraya x dersem şu çarpı şu, şu çarpı tamamı deyip sonuca ulaşabilirim aslında. Ama buradan yapmak istemiyorum. Çünkü müfredattan kaldırıldığı için arkadaşlar. Başka türlü nasıl yapabilirim peki ben bunu? Vallahi başka türlü yapamazsam da direkt oraya giderim ha. Onu da, ona göre söyleyeyim. Benden x uzunluğu isteniyor. Başka ne yapmalıyız? Hocam biz buradan çizdik, çapı gören çevre açı doksan derece. Eyvallah. Bir de şuradan da çizsem de yine aynı şekilde çapı gören çevre açı doksan derece oluştu mu? Oluştu. Buradan bir şey geliyor mu? Burası üç kök iki. Şu uzunluk belli değil. Bu uzunluk. He, evet, evet, evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Güzel bir şey çıktı. X ise buraya ne kaldı? üç kök beş eksi x kaldı. İşlem kalabalığı olacak. Vallahi kuvvetten yapanlar kuvvetten yapsın. Hocam bir burada Pisagor var, bir de burada Pisagor var. Hatırlayın, ikili Pisagorlarda ne yapıyorduk? Ortak olan kenarı yalnız bırakıyorduk. H diyelim buraya. Bir şuradaki mavi Pisagor'da h kare neye eşittir arkadaşlar? dokuzun karesi eksi x'in karesine eşittir. dokuzun karesi eksi x'in karesine eşittir. E buradaki Pisagor'da neye eşittir? altı kök ikinin karesi eksi altı kök ikinin karesi eksi e, burası da üç kök beş eksi x değil mi? üç kök beş eksi x'in karesine eşittir. Her ikisi de h kare eşit olduğu için bunlar birbirine eşittir. Burada da işlem işlem işlemle cevaba ulaşacağız arkadaşlar.
Valla kuvvetsiz bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Kuvvetle yaptığınız zaman daha kolay çıkıyor. Kuvvetle ben size hemen cevabı burada yazayım isterseniz. üç çarpı tamamı dokuz eşittir x çarpı üç kök beş. X çarpı üç kök beşten ne çıktı? Şuradaki üçler sadeleşti. X de buradan dokuz bölü kök beşe eşit oldu arkadaşlar. Yani cevap Akçay çıktı. İsterseniz bu işlemin sonucundan da yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemi açtığınız zaman da yine x'i büyük ihtimalle değil kesinlikle dokuz bölü kök beş bulacaksınız arkadaşlar. Bu işlemi de size bırakayım. Ben burada kolay yolunu, yani şu dik üçgeni yapmadan önce kuvvetten bu çarpı bu, bu çarpı bu. Ama ben şunu tavsiyede bulunuyorum. Müfredattan kaldırıldı ama biz yine de kuvveti bilsek iyi olur. Çünkü kuvvet sorularının çoğunluğu üçgende benzerlikten de çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden kuvvet sanki bize pratiklik sağlayabiliyor arkadaşlar bazı sorularda. E, kuvvet dediğimiz şeyde şurada kısaca bir tekrar yapayım. Bir iç kuvvet var arkadaşlar. İç kuvvet kirişler içeride kestiği zaman A, B, C ve D diyecek olursam A çarpı B, C çarpı D'ye eşittir. A çarpı B, C çarpı D'ye eşittir. Ya da dış kuvvette dışarıda kesiştiği zaman da biz onu kullandık zaten. Şu çarpı tamamı bu çarpı tamamına eşit. Yani şuraya A, B, şuraya da C, D diyecek olursam A çarpı A artı B, A çarpı A artı B, C çarpı C artı D'ye eşit diyoruz arkadaşlar. Hatta burada şu da var. Teğet olduğunda da arkadaşlar X A çarpı A artı B'ye eşit oluyor arkadaşlar. X'in karesi. İlk dediği yerden son dediği yere çarpımı. X kare eşittir A çarpı A artı B. Ee, bu da kuvvet arkadaşlar. Bakın burada işimizi kolaylaştırdı. Yoksa uzun yoldan çıkıyor arkadaşlar. Sen buradan işlemini yap. Yine cevap dokuz bölü kök beş gelecek ama biraz sancılı gelecek herhalde. Onu size bırakıyorum o yüzden. Altıncı soru. Ben kolay yoldan yaptım çünkü bende sıkıntı yok. Altıncı soru böylelikle Akçay çıktı arkadaşlar. Geldik yedinci soruya. Çemberler birbirine teğet olduğunda bunu unutmayın arkadaşlar. Hemen merkezleri birleştirin. Merkezleri birleştirdiğimiz doğru parçası tam olarak değme noktasından geçmek zorunda. Burada yarıçaplara dikkat edin yalnız. Bak yarıçapları çizmiş oluyoruz aslında. A B C D dikdörtgen tamam. Ondan sonra D merkezi çeyrek çemberimin yarıçapı iki kök üç verilmiş. Burası iki kök üç, burası da iki kök üç. Eyvallah, burası da iki kök üç. B merkezi çeyrek çemberin yarıçapı üç kök üç verilmiş. Burası da üç kök üç. A hocam Pisagor bağıntısından çıktı mı çıktı. E C isteniliyor bizden. E C'ye yoğunlaşalım o zaman. X'ye yoğunlaşalım. O zaman ne yapacağız? Şu büyükte Pisagor bağıntısı yapacağız arkadaşlar. Pisagor bağıntısını yapalım arkadaşlar. Burası kaç? beş kök üç. Burası x artı iki, x artı iki kök üçün karesi. Ya burada da şunu hatayı yapıyorsunuz. X artı iki kök üçün karesi eşittir. beş kök üçün karesi artı üç kök üçün karesi diyorsunuz. Bence buradan bunun karesini sakın ama sakın açmayın. Ki burada güzel bir kat var. beşin kök üç kat, yani Kök üçün üç katı, kök üçün beş katı. O zaman burası da ne olmak zorunda? Kök üçün dört katı, yani dört kök üç olmak zorunda. Pisagor bağıntısı geldiği zaman da hani özel üçgen geldi. Tamam, kolayından bulduk. Ama x artı iki kök üçün tamamını açmayın. Ne yapın? Tamamına a deyin. Tamamını bulup tamamından bunu çıkartırsanız daha sağlıklı olacaktır. E o zaman ben burada üç kök üç, beş kök üç, o zaman burası da dört kök üç olur dedim. Yani iki kök üç artı x eşittir dört kök üç ise x de buradan kaç buluruz? iki kök üç olarak buluruz. Yani yedinci sorunun cevabı böylelikle Ceyhan çıktı arkadaşlar. Geldik sekizinci soruya. Ali Bey uzunluğunu kaç vermiş? Ali Bey uzunluğu neredesin? Buradasın. on iki. Karenin bir kenarını on iki vermiş. D F uzunluğu nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Hmm. D F x diyelim. Arkadaş tamamı on iki ise buraya on iki eksi x kaldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çemberde şu teğet teğet uzunlukları birbirine eşit olmuyor muydu? Oluyordu. Hocam on iki ise burası da on iki olmak zorunda. Evet. Ama şu küçükleri hep gözden kaçırıyoruz. Şu küçükler de birbirine eşittir arkadaşım. Yani şu parçayla da şu parça birbirine eşit olmak zorunda. on iki eksi x ise burası da on iki eksi x olmak zorunda. Ne çıktı? D F soruluyor bize. Yap Pisagor'unu şimdi burada. Pisagor'unu yapacak olursan burası kaç çıktı? yirmi dört eksi x. Yani sen yirmi dört eksi x'in karesi eşittir x'in karesi artı on ikinin karesinden mi yapıyorsun hala? Vah vah, acıyorum böylelerine. Yapmayın tabii ki buradan ya. İlk önce bir hisset kardeşim. on iki varsa on iki biraz tehlikeli yalnız. on iki ile ilgili özel üçgenleri söyle bakayım. beş, on iki, on üç. Tut, oluyor mu bakayım? Bak bakayım şurası. beş yazdığında burası on üç oldu mu? Olmadı. Başka ne var on iki ile ilgili? on iki biraz tehlikelidir. üç, dört, beşin üç katı vardır. dokuz, on iki, on beş. Bir de dört katı on iki, on altı, yirmi. Ben size boşuna tabii konu anlatımını dinleyenlere söylerim. Ee, üç, dört, beşin beş katına kadar iyi bilmeniz lazım diye hep söylemişimdir arkadaşlar. O yüzden on iki mesela dokuz, on üç, dört, beşin üç katına geliyor. dokuz, on iki, on beş. Koy bakayım. dokuz, on iki, on beş oluyor mu? dokuz koyduğunda yirmi dört eksi dokuzdan on beş yapıyor mu? Burası yapıyor. O zaman x'i kaç buluruz arkadaşlar? dokuz yaparız. Hissederek bu şekilde yapabilirsiniz. Ben size anlatırken biraz uzunmuş gibi geliyor. Siz buna alıştığınız zaman var ya beş saniye içerisinde hep sonuca ulaşacaksınız arkadaşlar. Ya sizi biraz işlemden kurtarıyorum aslında. sekizinci soru böylelikle Edremit geldi. Geldik dokuzuncu soruya. Merkezleri doğrusal olan A B ve B C ve A C çaplı. A B, B C ve A C çaplı. Tamam. Bir şeyler verilmiş arkadaşlar. İşte bu teğet noktaları verilmiş. Şu B C uzunluğunu bir vermiş. B C neredesin? bir. O zaman bunun yarıçapı bir bölü iki, bir bölü iki. Ee, Ali Bey uzunluğunu iki vermiş. O zaman bunun yarıçapı bir birim, bir birim. O zaman büyüğün yarıçapı ne yapıyor arkadaşlar? Büyüğün yarıçapı da önemli galiba. Büyüğün yarıçapı da çapı üç olduğundan dolayı iki, bir daha üç yaptı. üç bölü iki, üç bölü iki olacak. Aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Şimdi aa, şunlar teğet, teğet, teğet. Arkadaş bir çemberde teğet, teğet uzunlukları birbirine eşit değil miydi? Evet, şunlar birbirine eşit. Şu teğetle de şu teğetse bunda birbirine eşit. Tamam. Şimdi ne yapmam gerekecek arkadaşlar? Benim burada benim burada şey yapmam gerekecek. D E artı D F isteniyor. Yani bir tane uzunluğu bulsam yeterli olacak galiba. Tam burada burası teğet noktası ya arkadaşlar. Burası doksan derece değil midir? Evet. Şimdi dikkat. Ben hep şunu söylerim. Burada güzel bir şey çıktı. Yarım çemberde bakın. Yarım çemberde ben şurayı bulsam olay bitti arkadaşlar. Yarım çemberde şöyle bir şey varsa, yarım çembere dik olan bir doğru parçası varsa lütfen çapı gören çevre açı doksan dereceyi oluşturun. Çapı gören çevre açı doksan derece ya, ne oluşuyor burada? Dikten dik çizildiği için Öklit bağıntısı oluşuyor arkadaşlar. Gördünüz. Öklit bağıntısı oluşuyor. Evet, zaten burası kaç birim? bir birim. Şuraya kadar kısım bir birim. Buraya kadar kısım iki birim. Öklit bağıntısından x kare eşittir bir çarpı ikiden x'i de buradan kaç buluruz? Kök iki buluruz. En kolay yöntemi budur arkadaşlar. Yarım çemberde şöyle bir dik gördüğünüz zaman, çapa dik gördüğünüz zaman çapı gören çevre açı doksan derece oluşturun. Zaten benden ne isteniyor? D E artı D F. D E artı D F. Zaten bunların hepsi birbirine eşitti. Yani x artı x isteniyor. Benden iki x isteniyor. O zaman iki x de ne yapar arkadaşlar? iki kök iki yapar. dokuzuncu sorunun cevabı da böylelikle Balıkesir oldu. Geldik onuncu soruya. A. Çok güzel. Çevresini vermiş ve benden E A uzunluğu isteniyor. Arkadaş şuraya bir E A uzunluğuna x diyeyim. Çemberde teğet teğet uzunlukları birbirine eşitti. Yani burası da x. A hocam şu teğet parçaları da birbirine eşittir. A ise A. Buraya x eksi A kaldı. Hocam şu teğet, şu teğet parçaları da eşittir. B ise B. O zaman buraya x eksi B kaldı. Adam bana neden bahsetmiş? Bu üçgenin çevresinden bahsetmiş. O zaman yaz. Bu üçgenin çevresi nedir? X eksi A artı x eksi B artı. Bakın x eksi A, x eksi B. B ve A değil midir arkadaşlar? B ve A kaç verilmiş? kırk iki. A hocam B'ler nanay. A'lar nanay. iki x eşittir kırk ikiden. X'i de buradan kaç buluruz? yirmi bir buluruz. Yani onuncu sorunun cevabı da böylelikle Denizli çıktı. Geldik on birinci soruya. D C uzunluğu K iken verilen bilgileri kullanıyoruz. D C uzunluğu K iken A D uzunluğu iki K verilmiş. Şurası iki K verilmiş. Eyvallah. Yarıçapının uzunluğu altı verilmiş. Buna da eyvallah. A D kaçtır diye soruluyor. Arkadaş ne yapacağız? Merkez varsa, teğet varsa çektik. Hemen uyguluyoruz. Çektik. Bu arada burası ne yaptı arkadaşlar? altı yaptı. Çok güzel. Bu arada şurası teğet, burası teğet olduğundan dolayı burası iki K ise burası da iki K mıdır? Aynen. Burası da iki K yaptı. E hocam şimdi ne yapacağız?
Büyük ihtimalle doksanlar havada uçuşuyor. Niye? doksan burası, burası da doksan. Tabii ki alfa beta'ya da alacağız. Yani çemberdeyiz diye sadece çemberden mi yapabileceğinizi zannediyorsunuz soruları? Tabii ki hayır. Üçgenler her yerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz üzere. Ne yapalım o zaman burada? Alfa beta'ya dalalım. Alfa doksan ise burası beta. Alfa doksan ise burası da beta. Yani şu üçgen ile büyük üçgen ne oldu? Benzer oldu. Beta'nın karşısı, beta'nın karşısı tüh burada belli değil. doksanın karşısı burada da belli değil. Alfa'nın karşısı altı, alfanın karşısı iki K. Demek ki daha güzel bir yoldan çıkacak arkadaşlar. Nereden çıkacak? Nereden çıkacak? Bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bakmaya devam ediyoruz. Hala bakıyoruz. <clears throat> Hala bakmaya devam ediyoruz. Ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Neyse söylemeyeyim. Ondan sonra B E çaplı demiş. Burası altı, burası altı. Nereden yapmalı bunu? Nereden yapmalı bunu? Yarıçap uzunluğu altı. Burası altı. Ya iki bilinmeyenliden mecbur benzerliğe dalacağız arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok gibi gözüküyor. Gerçekten yapacak bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Alfanın karşısı kaç? altı bölü. Alfanın karşısı kaç? iki K eşittir. E, doksanın karşısı kaç? X artı altı bölü. doksanın karşısı kaç? üç K. Ha, yazınca bak direkt geldi. Ben de korktum gelmeyecek diye. Niye? Bakın hoppala cuppala K'lar gitti. İçler dışlar. on sekiz eşittir iki x artı on iki. Bazen de sadece ve sadece kaleminiz çalıştığı zaman sonuca ulaşıyorsunuz arkadaşlar. on ikiye at öbür tarafa, altı eşittir iki x'ten. X de kaç geldi? üç geldi. X üç geldi. Benden A D isteniyor. A D. Yap Pisagor bağıntısını. Pisagor bağıntısında ne çıktı? Burası kaç? dokuz. Vallahi kusura bakmayın. Kısa yoldan yapacağım. dokuzun karesi eksi altının karesinden yapmam ben. üç çarpı üç burası. üç çarpı iki burası. O zaman K dediğimizde üç çarpı kare içinde kareleri farkı değil midir arkadaşlar? Hipotenüs verildiği için, dik kenar sorulduğu için. dokuz eksi dört. dokuz eksi dört de nedir? beştir. İşte ben bunu yazıyorum ama öyle bir alışacaksınız ki kafadan yapacaksınız bunu. İstersen Pisagor'dan yap kardeşim. Beni ilgilendirmez. Ben üç kök beşi buldum ama benden ne isteniyor? iki K isteniyor. iki K da kaç yapar? altı kök beş yapar arkadaşlar. Yani on birinci sorunun cevabı A D mi isteniyor bizden? A D isteniyor. on birinci sorunun cevabı vallahi Denizli çıktı arkadaşlar. Geldik on ikinci soruya. on ikinci soru ne demiş? Şimdi E B'nin uzunluğu K iken neredesin E B? Buradasın E B. A E'nin uzunluğu iki K verilmiş. Burası iki K verilmiş. Eyvallah. Arkadaşlar merkez varsa, teğet varsa çektik. Çektik. Bizim olmazsa olmazlarımız değil mi? A hocam doksan burası, doksan burası, burası da doksan. E burası da doksan. Bir dikdörtgen oluştu. iki K ise iki K. A yarıçap uzunluğu iki K. O zaman burası da iki K. Hatta burası da iki K oldu. Ne yapacağız? doksanlar havada uçuşuyor. Alfa beta'ya dalacağız kardeşim. Dal alfa beta'ya. Alfa beta beta doksan alfa alfa doksan beta. Bak dikkat et. Şu üçgenle şu üçgen benzer. Ben şu benzerliği böyle beta'dan alfaya geçiş bire iki var ya. O zaman öbür üçgende de beta'dan alfaya geçiş bire iki şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Yani E, beta'nın karşısı iki K ise alfanın karşısı direkt dört K. Kısa yollu benzerlik arkadaşlar. Bu benzerlikleri böyle kısa yoldan yapmaya alışmalısınız. Yani bu üçgendeki kalıp bu. Beta'dan alfaya geçiş bire iki. Özellikle bire iki, bire üç böyle kuralı varsa diğer üçgenlerde de aynı kuralı uyguluyorum. Burada da beta'dan alfaya geçiş bire ikidir. Hayır, sen istersen şuraya x de hocam beta'nın karşısı k'nın, beta'nın karşısı iki k'ya oranı, alfanın karşısı iki k'nın, alfanın karşısı x oranı deyip burayı da dört k bulabilirsin. Sana kalmış. Ama beta'dan alfaya geçiş bire iki, beta'dan alfaya geçiş bire iki bizi hızlandırır arkadaşlar. O zaman <clears throat> A D uzunluğu, A D uzunluğu iki K iken E B'nin uzunluğu K. Doğru mu arkadaşlar? iki K eşittir iki K sağlandı mı? Sağlandı. B C'nin uzunluğu, B C'nin uzunluğunu ne bulduk arkadaşlar? Bilmiyorum ama şurası üç K, burası altı K, üç, altı, üç kök beş yaptı. B C uzunluğu üç kök beş K ise B E, B O uzunluğu da bir, iki kök beş değil mi arkadaşlar burası? K kök beş, K kök beş, üç kök beş K, üç kök beş K. Bu da oldu mu? Bu da oldu. Şimdi D C uzunluğu dört K iken E B'nin uzunluğu K oldu. Bakıyoruz dört K eşittir dört K. Bu da sağlandı mı? Sağlandı. Yani bir, iki, üç. üçü de sağlandı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız böylelikle Edremit yaptı arkadaşlar. Ve neyi bitirdik? on birinci sınıf matematik ileri düzey testlerinde kazanım kavrama testi on altının çözümünü de bu şekilde yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.